Efendim ben
Buradaki mutlu olduğu için teşekkür ederim. Yolculuğunuz açık olsun.
Öncelikli olarak İzmir il genelinde e, ölümlü kazalarda e, düşüş trendimiz devam ediyor. E, tabii ki hedeflediğimiz nokta bizim sıfır e, kaza. Ancak şu an bir buçuk senelik periyot e, baz aldığımız zaman e, bir buçuk senede yaklaşık ölümlü kazalarda il genelinde yüzde otuz oranında bir düşüş e, olduğunu görüyoruz. E, tabii burada e, yapmış olduğumuz denetimler e, mevcut ihlallere yönelik denetimler. E, kaza analiz ekibimiz var. Kaza analiz ekibimiz mevcut e, kazaları analiz ediyor ve bu analizler neticesinde ortaya çıkan ihlalleri zamanla e, baz alıp e, gerekli planlamalar yapıyor, yapılıyor. Tabii yaralamalı kazalarda da son bir sene, son altı aylık dönem kıyasladığımız zaman yüzde üçlük bir düşüş olduğunu görüyoruz. E, tabii bu e, şehir içinde ve şehir dışında e, karşılaştığımız kazaların oluş şekillerinde bazı farklılıklar oluyor tabii. Şehir içerisinde genelde e, kavşaklara yaklaşırken hızını azaltmamak e, ve e, geçiş üstünlüğü olan kola yol vermemek gibi e, ihlaller karşımıza sıklıkla çıkıyor. E, kırmızı ışık aynı şekilde e, şehir içerisindeki e, ciddi kazalardaki etken sebepler. Şehirler arası yollarda en önemli e, husus tabii hız e, ve takip mesafesi. E, bu yönde ihlaller e, vatandaşlarımız, sürücülerimiz tarafından dikkat edildiği takdirde yaralamalı ve ölümlü kazalarda daha az karşı karşıya geleceğimizi düşünüyoruz. Bizim e, il genelinde e, yaralamalı ve ölümlü kazalarda en sıklıkla karşılaştığımız araç cinsi motosiklet. E, toplam yaralamalı e, kazaların yaklaşık yüzde altmışı e, motosikletlerin karıştığı kazalar oluyor. Tabii ki bu tüm kazalarda motosikletli e, sürücülerin kusurlu olduğu anlamına tabii ki gelmiyor. Ancak e, Motosiklet önemli bir e, araç cinsi bizim yaralama ölümlü kazalarda. E, tabii bu e, İzmir iline özel e, motosikletin toplam araç sayısındaki oranın yüksekliği de e, bu hususa bir etken faktör. E, yani İzmir'de her dört araçtan biri e, motosiklet. E, Ankara'da yirmi araçtan biri, İstanbul'da yedi araçtan biri ama İzmir'de dört araçtan biri. Türkiye ortalamalarının üzerinde bir motosiklet sayımız var. Tabii bu da kazada da aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Tabii bizim denetimlerimiz e, motosikletlere yönelik olma sebebi tabii bu sonuçlar. E, il genelinde iki milyon kayıtlı aracımız var e, İzmir'de. Bunun beş yüz bini motosiklet. Tabii bir altı aylık dönem içerisinde yaklaşık altı yüz bine yakın motosiklet kontrol ettik. E, tabii bizim amacımız kesinlikle ceza değil. Bu e, karşımıza çıkan e, olumsuz tabloyu en aza indirgeme amacıyla motosiklet denetimini yapıyoruz. Tabii bu son bir buçuk senedir e, karşımıza çıkan düşüş trendi, yaklaşık yüzde otuzluk ölümlü kazalarında e, düşüş trendini aynı şekilde ilerleyen aylarda da olması için e, tüm e, personellerimizle beraber elimizden geleni yapıyoruz.
Şuradan bizden gitti abla, bu paralar hepsi kayboluyor.
Sıfır kask kullanımı çok önemli biliyorsunuz. Kaskınızı taktığınız için teşekkür ederiz bunu yaptığınız için.
Kaskları tak. Beni beni Dramaya dikkat.